Merhaba değerli takipçilerim, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım cümlemize iyilik, sağlık versin. Değerli takipçilerim, bugün istek üzerine hamsi çorbası yapacağım. Değerli takipçim Nazmiye Karaman, hamsi çorbası yapar mısın dedi. Ben de yaparım tabii ki dedim. Eğer bildiğim bir şeyse, imkanım da el veriyorsa o şeyi yapmaya, yaparım ne demek. Şimdi bugün dediğim gibi istek üzerine Nazmiye Karaman'ı kırmayacağım. Bugün bir hamsi çorbası yapacağım sizlerle beraber. Eski videolarımda balık çorbamız var. 2-3 kere yapmışlığımız var eski videolarımızda. Bugün de dediğim gibi takipçimizi kırmayacağız. Zaten biz balık çorbalarını çok seviyoruz. Bugün hamsi çorbası yapacağız değerli takipçilerim. Şöyle bir kilo hamsi var burada değerli takipçilerim. Hamsiler çok tazeydi. İçindeki kemiklerini bile alırken zorlandım tazeliğinden. Başlarını kestim, ayırdım. Ondan sonra şöyle tek tek içinin kemiğini aldım. Hepsini. Şöyle içinin kemiklerini aldım, yıkadım, temizledim. Suyundan arındırdım. Şöyle kenara alalım. Bir kilo hamsi. Şurada bir tane havucum, bir tane biberim, yaş biber, charleston biber, 4 diş sarımsak, küçük bir bağda maydanozum var. Burada olmazsa olmaz tereyağımız. Tereyağından unu kavuracağım. Unum da burada. 2 yemek kaşığı da un kullanacağım. Tercihe bağlı, yani koymayan koymuyor. Ben bugün kullanacağım. Bir çay bardağı da arpa şehriye kullanacağım içinde. Çorbamız daha yoğun olsun, daha güzel olsun. Ama tercih etmeyen koymaz. Ben bugün kullanacağım. Evet değerli takipçilerim, şurada olmazsa olmazımız yemeğimizin baş karakteri soğanımız. 2 tane de soğanımız var. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek soğanlarımı doğrayacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu arada bir işine karışabilir miyim?
Karışabilirsin.
<laughs> Arpa şehriye değil o, tel şehriye.
<laughs> Pardon, tel şehriye. Olsun, o kadar dilim yok ama tel şehriyeydi.
Fark etmez, arpa da koyabilirsin, tel de koyabilirsin.
Gerçekten tel şehriye. Ben unuttum.
Evet, evet.
Affedersiniz. Hatırlattın da iyi oldu hayatım. İyi ki karıştın işimi.
Tamam. Tamam. Dediğin gibi tercihe bağlı. Koymasan da olur.
Tercihe bağlı.
Koysan çorba biraz daha yoğun olur, daha güzel olur ama tadında bir değişiklik olmaz.
Evet. Kesinlikle tadında değişiklik olmaz. Şöyle soğanlarımızı gayet ince. Şöyle göster yakından hayatım.
Evet, arpa şehriye, ben tel şehriye, ben arpa şehriye diye karıştırdım.
Fark etmez, ikisi de şeyli, ikisinden de olabilir.
Olabilir tabii ki. Soğanlarımı ince tutuyorum biraz. Önden soğanlarımı tereyağı, soğan kavuracağım değerli takipçilerim. Daha sonraki aşamalarda diğer şeylerimi ekleyeceğim. İkinci soğanımızı da doğruyoruz. Evet. Şöyle tenceremin içine alıyorum. Şimdi şöyle bir silelim. Temiz çalışalım. Mutfakta en çok sevdiğim böyle temiz çalışmak. Ne yapıyoruz? Şurada 2 yemek kaşığı tereyağım var değerli takipçilerim. Hakiki tereyağı. Tereyağısını biraz bol tutuyorum ki un kavuracağız onu. Onun için un bol yağla güzel kavrulur. Gel şöyle hayatım. Şimdi ocağımızın altını yaktık. Tereyağı, soğan aldık. Şimdi odun kaşığımı alayım. Şimdi ne yapıyoruz? Soğanımızı soteleyeceğiz. Böyle yağı bir erisin böyle. Yağı erisin. Evet değerli takipçilerim, şöyle gel hayatım. Buharlaşmasın fazla kamera. Tereyağımız eriyene kadar içine, soğanlar da hafif böyle bir pembeleşene kadar kavuruyorum değerli takipçilerim. Çok da soğanımı öldürmeyeceğim. Balık çorbasında içinde soğanlarının böyle biraz gözükmesi lazım. Soğanı ve diğer malzemeleri.
Aynen.
Diğer yemekler gibi değil yani. Ne kadar içinde soğanı gözükürse o kadar hem görünüşü hem lezzeti bir o kadar güzel olur. Evet. Şöyle bir iki dakika daha kavurayım, tamamdır. Evet, soğanlarımızı kavurduk. Şöyle dolu dolu 2 yemek kaşığı un koyuyorum değerli takipçilerim. Şöyle. Evet. Altını bir kısayım önce. Şimdi soğanlarımla beraber unumu tekrar kavuruyorum. Sürekli böyle karıştıralım ki unumuz dibine çökmesin.
Hem unumuzu kavuralım hem soğanımızı beraber özleşsin. Değerli takipçilerim, balık çorbası hemen hemen her balıktan oluyor. Kışın elinizden geldiği kadar biz tüketiyoruz. Balık çorbasını seviyoruz. Balığı seviyoruz biz kısaca ailece. Balık çorbası yapıp çocuklarınıza yedirin.
Ama hamsiden balık çorbası yapmak biraz daha kolay oluyor. Neden? Balıkları haşlıyoruz etinden ayırmak için. Hamsiyi haşlamadan kemiklerini alabiliyoruz.
Evet,
Biraz daha kolay oluyor.
hamsini çiğken içinden alıyorsun ama diğer balıkları bir suda haşlıyorsun. Etini kemiğinden ayırıyorsun.
Hamsi de onu yapmıyorsun. Kemiklerini ayır, at tencerenin içine. Değil mi?
Yani bir haşlamıyorsun tabii, bunun da zahmeti var yani hayatım.
Hmm.
Çünkü başını kesiyorsun, içini kemiklerini ayırıyorsun. Yarım saatimden fazlasını aldı.
Bence <laughs> daha öbüründen daha kolay oluyor. Daha haşlamıyorsun.
Yani hemen hemen öyle sanki.
Ama değerli takipçilerimiz, mükemmel bir çorba, enerji deposu, omega 3.
Evet.
Ne kadar yersen ye hiçbir zararı yok. Kalp damarlara da çok faydası var.
Evet.
Değil mi?
Bugün biraz da kırgınlığım vardı. Şimdi bu çorbadan içer dirilirim.
Canlanırsın. Ölmüşü canlatır vallahi bu çorba.
Evet.
Bu çorba gerçekten ölmüşü canlatır.
Dediğim gibi değerli takipçilerimin istek ve arzuları, eğer yapabileceğim bir şeyse, imkanım da el veriyorsa, bildiğimde bir şeyse yaparım yani değerli takipçilerim.
İşine karışıyorum tekrar. O tamamdır kavrulması onun. Suyunu koy istersen.
Şimdi unun kokusu çıksın istiyorum hayatım. Bakayım bir şöyle. Tamamdır. Şimdi ilk önce soğuk su ilave ediyorum ki topaklanma olmasın. Daha sonra sıcak su ilave edeceğim. Şimdi şöyle. Bu yeterli. Bu yeterli. Şimdi bundan biraz kaynasın. Daha sonra sıcak su ilave edeceğim. Böyle bundan bir karıştırayım onu ilk önce. Şimdi biraz soğuk su ilave ettim. Unumuzda topaklanma olmasın. Bu sıcak su değerli takipçiler. Şimdi üzerine sıcak su alıyorum. Gerekirse birazcık daha da ilave ederim.
O su o malzemeye yeter bence. Tamamdır.
Şimdi şurada soğanı kavururken şimdi ne yapıyoruz? Şöyle kaşığımı bir kenara alayım. Şimdi sırasıyla Şimdi sırasıyla değerli takipçilerim havucum ve biberimi alıyorum içine. Hep beraber kaynasın. Daha da lezzetli olur. Şimdi sarımsaklarımı elime alayım. 4 diş sarımsağım vardı. Şimdi onları da şöyle şu küçük rendemle bir dişini rendeledim. İkinci dişini. Tabi balık çorbasının olmazsa olmazı sarımsak.
Sarımsak, evet. Değerli takipçiler, bu servis yaparken efendim limonla tercih edilir. Ama ben sirke koyuyorum. Aynı paça çorbası gibi sirkeyle de yiyilebilir.
Tercihe bağlı hayatım.
Çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim.
Ben de limonla severim.
Evet. Ben de sirkeyle severim.
Evet.
<laughs> Bir şey anımsattı mı sana sirke limon?
<laughs> Şöyle içindekileri de alalım. Evet, Adile Naşit'le, evet, turşu sirke.
<laughs> Turşusu filmi.
Turşu diyorum.
Limon.
Limon sirke. Evet.
Şehriyesine sıra geldi.
Şimdi biraz kaynamasını bekliyorum. Şehriyesini ekleyeceğim. Kaynasın, ondan sonra şehriyesini ekleyeceğim. Evet değerli takipçilerim, kaynamaya başladı. Şimdi bir çay bardağı arpa şehriyemi, tel şehriyemi pardon.
<laughs> Karıştırdı.
Bugün arpayla telle tel şehriyemi içine ilave ediyorum.
Canın sağ olsun.
Affınıza sığınarak kusuruma bakmayın. Şimdi bir yemek kaşığı dolu dolu tuzumu da ilave ediyorum. Şöyle azıcık daha atalım hadi, hatırı kalmasın. Şöyle pul biberimizi biraz böyle acılı acılı olsun.
Oh oh.
Şifa deposu, şifa.
Olsun olsun.
Omega 3.
Sıra geldi hamsileri katmaya.
Şimdi her şeyini koyduk. Şimdi başrollerde olan
Hamsiyi en son. <laughs>
hamsimizi de içine alalım. Ya da biraz daha şehriyesi kaynasın.
Tamamdır, tamam, al al.
Şöyle yaklaştır hayatım.
Oraya fazla yanaşamıyorum, kamera buharlanıyor ya.
Evet. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bir dakika. Şunu koymak için. Şimdi hamsilerimizi şimdi yaklaş işte.
Evet. Oh oh oh.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oh oh oh.
Hamsilerimizi içine alıyoruz. Oh! Bu yenmez mi?
Sen ne diyorsun ya?
Değerli takipçilerim, bu yenmez mi?
İlaç, ilaç bu, ilaç.
Yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum.
Aynen, muhakkak yapın. Aynısını yapın değerli takipçiler. İlaç bu, ilaç.
Şiddetle. Oh!
Bütün hastalıklara deva, şifa.
Şimdi gel şunu bir göster hayatım şöyle. Oh! Bol hamsili. 1 kilo hamsi var bunun içinde. Şimdi böyle pişmesini bekleyeceğiz.
Maydanozunu?
En son.
Tamam.
En son. Evet değerli takipçilerim, çorbamız şöyle gel yakın hayatım. Görüyor musun? Hiç hamsiler bile dağılmadı içine. Öyle güzel pişiyor. Şimdi değerli takipçilerim, maydanozlarımı içine alıyorum. Şöyle bir iki dakika daha kaynadıktan sonra altını kapatacağım. Evet değerli takipçilerim. Çorbamız oldu. Altını kapatıyorum. Evet. Altını kapattık. Çorbamızın son aşaması. Şurayı da kapatıyorum. Şimdi servisimizi yapalım. Gel şöyle bir karıştırırken göster. Hiç içine kısık ateşte pişirdim. Dağıtmadan hamsilerini. Bismillahirrahmanirrahim. Azıcık daha ileriye alayım servis yaparken. Evet. Şöyle tenceremizin kapağını kapatalım. Dediğim gibi ister limonla, isterseniz sirkeyle tüketebilirsiniz. Hamsi çorbamız hazır değerli takipçiler. Mis gibi koktu. Kokusunu almanızı isterdim. Evet değerli takipçilerim, aşama aşama hamsi çorbasını siz değerli takipçilerimle beraber yaptık. Sizlerle paylaştım. İnşallah her zaman söylediğim gibi yapmış olduğumuz paylaşımlarımızı, çekmiş olduğumuz videolarımızı severek, beğenerek takip edersiniz. Takip ettikten sonra da, videolarımızı izledikten sonra da şöyle beğeni tuşuna basmanızı rica ediyorum. Bol yorum bekliyorum sizlerden değerli takipçilerim.
Eğer izleyip de hala abone değilseniz kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Abonelikler ücretli değil değerli takipçilerim. Abone olup bildirim zilini de açarsanız yapmış olduğumuz paylaşımlardan haberdar olursunuz. Videolarımızı izleme imkanınız olur. Hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, bizlerle kalın.